Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bus Simulator oynayacağız. Hadi başlayalım. Açılıyor. Oyunda siz belediye otobüsü şoförüsünüz. Aşırı iyi bir oyun. Otobüsü o kadar detaylı yapmışlar ki bildiğiniz gerçek otobüs. Ee, evet, bunu yükleyeceğiz. Baksanıza grafiklerine. Çok gerçekçi yapmışlar. Ee, şöyle gidelim. Döngü yok. Normal gidelim biz böyle. Sefere başlatıyorum. Başlattım. Şimdi bak, önce size otobüsü tanıtayım. Baksanıza, bildiğiniz gerçek otobüs. Cam kırma şeyleri falan var. Burası engelli yeri. Sonra bekleyin. Ee, kapıyı açayım. Şunu kapatayım. Yani bakın her şeyi detaylı yapmışlar. Güneşlik. Dur güneşlik. Heh, böyle iniyor. Sonra şoför penceresi yapmışlar. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Motoru aç, motoru açıp kapatabiliyorsun. Sonra kontak var, el freni var. Böyle uyarı ışığı var, yani şey dörtlü. Geciktirici, bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Ee, kontak, yolcu ışıkları. Bunların hepsini açalım. Rampada şey e, engelliler olunca şimdi basayım bir rampaya. Heh, açıldı. Şimdi engelliler şey böyle bir çıkıyor oradan sandalyesiyle. Şimdi bunu kapatalım, yolculuğa başlayalım. Kapıları da kapatalım. Her şey hazır değil mi? Ee, bu niye gitmiyor?
Heh, oldu. Şimdi abi şeyi çok kötü yaptım ben. Adı neydi onun? Ee, rotayı çok kötü ayarladım. Bu arada yayaya çarpar, çarparsanız e, yirmi bin dolar ceza kesiyor. Ben daha önce yaşadım. Oh! Oh! Çarpsaydım gidiyordum he. Bu ikinci otobüs. Bir tane daha otobüs var ama yani ilk otobüs onu size oyunun başlangıcında veriyor. Ama o fazla iyi değil. Ben de bunu aldım. Oyunda bir de şey e, faizli kredi çekebiliyorsunuz. E, krediyi yüz elli bin altına düşürmemeniz gerek, yoksa iflas edersiniz.
May I have a ticket, please?
Ne istiyorsun? Tek düzenli bir. Ha.
Thanks.
Tamam.
One ticket, please.
Günlük düzenli bir.
Thank you.
Ya sen de mi bilet isteyeceksin ya? Günlük. Deneyimli bu arada yaşlı demek. Ee, şöyle verelim sana. Hadi geç. Ee, önce bilet kontrolü yapmamız gerekiyor.
Of course.
Şuradan başlayalım.
Here you here.
Göster bileti kardeşim.
Here. Of course. Here you go.
Teyze zaten senden aldım ama gene de bakmak istiyorum. Ee, hadi gidelim o zaman. Bakın adam, bizim adam böyle. Oyunun, ben adamı ayarlamadım hiç, o yüzden böyle. Ee, kapıları kapatalım. Şimdi sola doğru sinyal verince bir de size şey ekstra puan veriyor. Otobüs durağından sola giderken.
The rerun of season fifteen, Winter of Passion, reveals so much about what is happening now.
Aa, bak çok sinirlendim şu an. Kardeşim bak. Oğlum bunun kulaklığı var. Nasıl? Kulaklığına bağlı o zaman.
Oh, I'm sorry.
Allah'ın bulguru. Bulgur kafalı. Heh, tamam hallettik. Oğlum kapıyı niye açtım ya? Ya oğlum ya şeye geç kaldık. Aa çok geç kaldık. Süre var. Sürede yetişemezseniz size e, ekstra puan vermiyor. Abi hayır. Hızlı olmamız gerek.
Oh, what was that Flash.
Yedik cezayı. Kaç lira? iki yüz dolar. Pardon, iki yüz euro. İyi, fazla değil. Ee, buradan dönerken, durağa yanaşırken sağa doğru şey vermeniz gerek. Oğlum, abi çok çok geç kaldık. Açıyorum kapıları. Bam. İyi zamanlama. Bre. Bre.
I.
Dur dur dur. Önü kapatacağım ablam ben.
One ticket, please.
Evet, tek deneyimli bir. Abi şu yaşlılara çok gıcık oluyorum ya. Bedavaya biniyorlar resmen.
Thank you.
May I have a ticket, please?
Uuu bak. Bak. Bundan çok para alırız. İndirimi de yok bunun.
Thanks.
Üf, yirmi sekiz euro. Manyak gibi alırız.
You saw my ticket already.
Bir daha görmek istiyorum.
I already showed it. Sure.
Here you go.
You saw my.
Hold on. Here. Here you go.
Tamam tamam. Bazıları bileti şu yüzden kontrol ediyorum. Bazıları şey yapıyor. Biletini vermiyor. Ha şey, e, geçersiz biletle biniyor. Zamanı falan geçmiş oluyor. Abi silecekler mi? Heh, B ile çalışıyor değil mi? Heh, iyi. Şöyle sinyalimizi verelim. Oh mis. Bakın bir de buradan hızlı geçmemeniz gerek. Yoksa şey, e, şu yıldızlar, yıldızlar bayağı düşüyor. Hayır!
Oh, God.
Aa! Abi. Da, bakın demin yıldız dört buçuktu. Şimdi üç yetmiş beşe düştü ya. Abi ya. Bu ne? Ha, radyo yok mu kardeşim? Hadi ya ilerle. Zaten çarptık, çok mutsuzum. Ha niye ilerlemiyorsun? Sakat mısın ya? Bak bu oyuna ne getirecekler söyleyeyim. Yanında bir tane sopa olacak. İneceksin, adamı döveceksin. Ama Allah. Hadi ya. Zaman yetişmiyor. Hayır, niye duruyorsun? Şunlara bir çarpsam var ya, iflas edersin.
Bir de bunların freni iyi. Ya oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor? Kanka ne oluyor? Hızlı tümseye mi çarptım? Kanka otuz üç ile tümseye girdik. Hızlı girdin diyor ya. Hava da yağmurlu oldu. Oo çok iyi durdum ha. Hadi in. Ön kapıyı açmayacağım. Ön kapıyı açmayınca biletsizler giriyor genelde. Biletsizler girince de normalde otuz dolar, otuz euro falan alacağıma yüz yirmi dolar ceza kesiyorum. Aşırı iyi.
Of course.
Bunun var.
You oh, I must have lost it somewhere.
Aa bak bak. Bu yolcunun geçerli bir bileti yok.
Here.
How often do you want to see it?
How often do I already show.
Sure.
I already.
I already showed you my ticket. Sometimes I feel like I'm in a game.
Kapatıyoruz. Şöyle çıkalım güzelce, aynamıza bakalım. Tamam. F üçe basınca yolcu aynasını görüyorsunuz. Ne yaptıklarını falan izleyebiliyorsunuz. Abi inşallah yıldızı şey yaparız ya. Şöyle sağa gidelim. Uf. Heh, tamam bir şey olmadı. Ee, ben direkt böyle geçiyorum. İnşallah kaza olmaz. Şöyle. Ya kardeşim işte niye yavaşlıyor? Ama ah. Heh, tamam iyi. Aa iyi park edemedik baksanıza. Herkes indi mi? Herkes indi mi? Tamam siz, sizi sizi kaçıracağım. Organlarınızı satacağım sizin. Ee, şimdi sola doğru gidelim. Oyun çok iyi yapmışlar. Ee, şöyle biraz heh, yukarı alalım. Baksanıza grafiklere gerçi. Allah! La la la!
Feels like we partied the whole night through with the old solvents.
Hmm, az kalsın kaldırıma çıkıyordum.
I am so
Var ya bunu yarıya indirirdi. Hele böyle şey e, yayaya falan çarpsam zaten üçü de iner galiba.
Stop. North Oak.
Şöyle güzelce. Aa, çok iyi, çok iyi yanaştık.
Thanks for being so punctual.
Ne demek yaşlı amca?
Of course, I forgot my umbrella today.
Evet, seni kontrol etmeyeceğiz. Sen orada kal. Aa, siz ikiz misiniz yoksa? Ha, ikizler misiniz siz? Tek yumurta ikizi. Baksanıza aynı.
What? Oh.
Hold on. Here's the ticket. And here's a picture of my cat.
Tamam.
She's called.
Ha, ben senin kedinin adını ne yapayım ya? Tövbe estağfurullah. Şöyle şunları kapatalım. Her şey yerli yerinde değil mi? Tamam, hadi çıkalım.
Next stop, Zellerman Research Center. Last stop. Please leave the bus.
Aa, son durağa geldik, iyi. Oğlum! Oğlum! Oğlum ya, tüm parayı götürdü ya. Çok sinirliyim.
Next stop, Zellerman Research Center. Last stop. Please leave the bus.
beş saniyeniz var. Açılınca sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Oldu mu? Oldu mu? Harbi beş saniyede hepsi indi. Bu ne? İyi, tamam. Ee, şöyle. Bakın size şimdi bir bug göstereceğim. Bu bug sayesinde hayatınız kurtulacak. Bekleyin. Otobüs durağı var mı yakınlarda? Varsa size bug göstereceğim. Yoksa da gösteremeyeceğiz. Hadi be, yok mu? Oğlum harbi yok ya. Ha sen de... Tövbe estağfurullah. Hadi oğlum ya, bir otobüs durağı. Ha var. Şimdi bizim yolcular bitti değil mi? Şuraya giriyoruz, tamam mı? Ama sakın burada kapıyı açmayın. O zaman ceza yersiniz. Bakın böyle dönüyoruz. Otobüs durağından bakın. Sadece oraya gir. Sola sinyal ver, geri çık. Puan veriyor size, aşırı iyi. Abi burada çarpmamak çok önemli ya. Ben direkt şöyle gireyim diyorum. Şöyle diklemesine. Ee, hadi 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 başaracaksın. Başaracaksın. Helal. O. Ah, tamam. İyi oldu. Aha. Böyle gösteriyormuş.
Şimdi otobüsü kapatalım. I kontağı kapatıyor. U da motor kapatıyor. Kapandı mı motor? Tamam, kapandı. Ee, sonra kapıyı açıyoruz ve bitiriyoruz. Ee, arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.